I've been on a jet all day, yeah, ooh. Even when I'm chill, I'm still cool, ooh. Smoke a J and then I regroup, ooh.
Merhaba Fokilerim, bugün sizlerle beraber Blackpink'ten Rose'in Halsey ile buluşması hakkında konuşacağız. Hadi başlayalım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Fokilerim, birçoğunuz biliyordur ki Rose ve Halsey Paris'te buluşmuştu. Blackpink dünya turu yaparken sıra Paris geldiğinde Halsey Instagram'dan Rose'ye yazmış, Paris geldiklerinde onunla buluşmak istediğini söylemiş. Rose de kabul etmiş ve Blackpink Paris geldiklerinde Rose ve Halsey buluşuyorlar ve geziyorlar. Eyfel Kulesi'nin önünde fotoğraf çekiliyorlar, sonra da bildiğim kadarıyla yemek yiyip ayrılıyorlar. Neyse Fokilerim, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye, sizleri seviyorum.